Mir-Şah-Ra'dan sevgiler, beni siz. Bakalım kartlarımız bu kez ciddi bir adım olacak mı? Evlilik var mı? Artık bizim için, ilişkimiz için bir adım atacak mı? Ciddiyet takınacak mı gibi bir soruyla e, yöneltelim bakalım ne diyecek. Tarot destesini seçtim sizin için arkadaşlar. Hemen bakıyor olacağım. Etkileşim bırakıp e, beni takip eden güzel ruh senin için geldiğini, sadece sana niyetlendiğimi söylemek isterim. Açılımlarımı yapıp hemen aktarıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar kılıç sekizlisiyle geldi. Ee, ya sekiz aydır bir ilişkiniz var ya da uzun vadede sekiz yıllık bir ilişki iki bin on sekiz gibi bir süreçte de başlamış olabilir. Yani kişi, yani siz e, koşulsuz bir şekilde her şekilde kendinizi karşı tarafa adamışsınız. Birçok hatası olmuş, görmemişsiniz, bilmek, duymak istememişsiniz. Bu ilişkiye körü körüne bağlandığınızı söylüyor arkadaşlar. Ama karşı taraftan da bir şeyler görmüşsünüz ki emeğiniz var. Yani gördüğünüz gibi açılım uyumlu geliyor. yedi aydır size bir emek harcıyor kişi ve kendi işini yapıyor olabilir. E, el becerisiyle bir ilişki, pardon, bir iş hayatında çalışıyor olabilir ya da kendi şirketi vardır bu kişinin. Çaba veren, emek veren biri ama sizin verdiğiniz kadar veremiyor. Sadece düşünüyor. Kafasında kurduğu hayaller, planlar var. Çoğunu gerçekleştirmiş, biraz mantıksal birisi olarak gözüküyor. Ee, ne yapar sonrasında? Evet, kartımız kutlama kartı. Sizi sevindirmek ister. Sanırım maddi durumu el vermiyor diyor burada da. Kendi işini yapsa da, emekle harcasa da şu şekilde gelmişti. Kişi düşünüyor ve garantici biri. Belirli şeyleri tamamlamadan ben bu söz, nişan, düğün gibi şeyleri gerçekleştiremem. Buna gücüm yetmez diyor. Bir yıldır zaten maddi anlamda ciddi bir yıkım yaşamış. Maddi konularda e, kayıpları var ama yavaş yavaş toparlamaya başlamış. E, birazcık kendi kendini yönetebilen birisi. Yönetici, gururlu, dediğim dedik birisi. Yani siz ne kadar çok isteseniz de kişi kendi e, yapabilecekleri doğrultusunda gider ve yapar ve bu konuda da çok pişman. Aslında neden pişman? Aile olamadığınıza, size ciddi bir adımla gelemediğine pişman. Onlu vadelerde bunu daha çok hissetmiş. on ay öncesi olabilir. on gün diyeceğim ama daha büyük bir pişmanlık. on ay öncesinde ya da geçtiğimiz onuncu aydan itibaren artık bir e, karar vermek istiyor.
Özlemleri var. Mesela bu kişi aile olmayı ister, baba olmayı ister ya da beni bir erkek danışanım izliyorsa anne olmayı ister. Eril dişil kendinize göre yorumlayın. Babacan tavırlar. Yani koruma kollama enerjisine geliyor kişi size, sahiplenici bir etkiyle gelmiş ve tensel özlemleri de var. Ani özlemleri de var. Ne yapacaksınız peki? Neler olacak diye açtığımda adalet kartımız ve mahkeme kartımız geldi. Bu konuların hepsi konuşulacak arkadaşlar ve sizden yana olumlu bir e, ya şans isteyecek ya adım atacak, çünkü artık hak ettiğinizin ve bunu çok istediğinizin çok farkında. Size bunu verir mi? Yani ciddi bir adım olayını verir mi? Zaten güzel bir haberle geliyor diyor. E, prens kartlarımız haberci kartlardır. Güzel bir mesaj, güzel bir e, olumluya dönüştürme sürecine girersiniz. İki aylık gibi bir ya da iki haftalık gibi bir karışıklık evresi olacak. Yani bu kararı verecek ama bu kararı uygulamakta birazcık zorlanabilir diyor kişi için. E, karamsar yapıya daha çok düşüyor. Çünkü bakın ya pişman olursam. Büyük bir ihtimalle bu kişi daha önceden bir evlilik yaşamış ya da ciddi bir ilişkiden dönmüş, ayrılık yaşamış, ya bütün emeklerim boşa giderse, ya evlendiğimde mutlu olamazsam gibi ay kartı onun kafasını karıştırıyor bu süreçte diyor. Yani e, tam olarak size güvense de bence kendine güvenemiyor kişi. Ama kaybettiği ya da sizinle iletişim kurmadığı zamanlarda da derin bir özlemi oluyor. Bakıyoruz ne yapıyormuş, zaten kişi sizi seviyor diyor ve sevdiğinin de kıymetini anlıyor. Araya mesafe koyabilirsiniz bu arada. Araya mesafe koyduğunuzda kişi sizi daha çok özlemeye başlıyormuş arkadaşlar. Bunu kullanın bence. Bazen mesafeler çok iyidir. Boşluk çok